Yeni videodan merhaba arkadaşlar, ben Civan. Bugün sizlerle beraber Critical Ops'ta yeni gelen güncelleme olan bir elli iki güncellemesini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Neler gelmiş onlara bir bakacağız derken ilk gözüme çarpan olay, yani şu desenlerden yeni Black Metal kasasından önce pingler iyileşmiş abi, o hoşuma gitti. Yani benim önemsediğim asıl kısım bunlar oluyor genelde. Avrupa'da mesela elli beş üstü alıyordum rahat, kırk sekiz alıyorum artık. İşte T R'de on dokuz yirmi idi, on üçe kadar düşmüş. Eskiden, e, oyunun serverları daha kaliteliydi. Böyle ben T R'de on bir on iki ping aldığım bile oluyordu. Son işte bir ara bozuldu. Ondan beri yirmi ping ve üstü alıyordum ben böyle saçma sapan. Ama onu düzeltmişler. Anlamadım artık nasıl bir server kalitesine geçtiler. Şimdi tek tek, e, Black Metal kasasını da inceleyeceğiz zaten. Ondan önce şu, e, şeylere bakalım. Satın alma teklifi şekline gelen şu iki şey var. Bu arada bunu beyler, yani şunu artık kaldırsanız mı ya? yedi yüz yetmiş liraya bunu kim alacak hani şu varken dört yüz altmış liraya. Neyse, öncelikle bir şuna bakalım. Ben şu ikiliden ya eldiveni çok beğenemedim. Eldiven acayip sade ve birazcık kalın geldi. O yüzden alınırsa bence bıçak alınır. Yani alacaksınız eğer bıçak alın. Ama bunların markette satılmama olayı da beni harbiden yani sinir ediyor. Şu, e, Daggers mıdır, Dag-, Daggers mıdır artık nasılsa telaffuzu. O bıçak geldiğinden beri, o bıçak ilk geldiğinde, bir dakika, şu an Black Metal'den gelen şeyleri hep gördük ya. Bakın şu geldiğinden beri, bu geldiğinde satılabilirdi bildiğiniz gibi. Bundan sonra gelen satın alınabilir bıçaklar markette satılamamaya başladı saçma bir şekilde. Yani o geldi, tamam, o satılabilirdi. Şu geldi, ondan sonra şu satılamaz olarak geldi falan, saçma sapan işler oldu. Bunlar da satılamaz. Yani gördüğünüz gibi sol altta eğer Marketplace Restrict-, Restriction mı? Ne yazıyor? Restrict. Aynen. Eğer sol altta böyle yazıyorsa bu satılamaz demek yani. Bunu da alırsanız eğer satamayacaksınız. Öyle bir sıkıntı var. Ya saçma bence. Kullanıcı açısından çok saçma. Ben bunu markette krediyle de almak isterdim yani. İlla şeye zorluyorlar yani, e, oyuncular gidip de işte kendi desenlerini satıp oradan kredi biriktirip o krediyle bunu almasınlar da buradan para vererek, bize para yatırarak illa satın alsınlar falan filan gibi e, saçma sapan şeylere girmişler. Onu istiyorlar yani. Bu arada şu mavi krediye, e, yani mavi krediyi krediye çevirme olayı da, ulan bin mavi kredi veriyorsun sen yüz yirmi beş <laughs> kredi vereceğim diyorsun. Yani şunu alan var mı acaba ya şunları? Oğlum böyle bir <laughs> salaklık olabilir mi yani? Gitmişler oradan şey yapmaya çalışıyorlar. Millet bir yanlışlıkla falan alsa bir de hani sıkıntı, anladın mı? Yanlışlıkla bassam mesela şuraya, bak bir dakika. Yanlışlıkla bassam şuraya. Dur, yanlışlıkla basmayalım.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Bassam oraya gitti mesela, anladın mı? Saçma sapan çöpe attık. Ulan onun yerine millet gelir şuradan mavi krediye şey alır. Nereden? Ha, şuradan. Gider mavi krediye fantezi kasası alır, Ethereal alır. Bunları satar zaten. beş yüz mavi krediyi sen gidip altı yüz krediye falan dönüştürebiliyorsun. Birebirden daha fazla oranda dönüştürebiliyorsun. Burada <laughs> ona bir oranda diyorsun ki al bakalım sana bir kredi satayım falan filan. Ulan millet bunu yanlışlıkla alsa size sövecek lan. Niye böyle bir şey getiriyorsunuz ki mesela? Zaten kasa alıp onu markette okutabiliyor adam. Birebir çevirebiliyor zaten. Niye böyle mal mal bir de yok kredi alma, yok last chance falan. Lan last chance yazdığın şeyi illa böyle bir milletin gözüne last chance'ı Sokmak istiyorsan şu kasaların altına getirsene o yazıyı. Hani son şans kırk yedi gün kaldı diye. Çünkü arkadaşlar oyunun şöyle bir şeyi var. Mavi kredileri oyundan silecek. Muhtemelen kırk yedi gün sonra tamamen silecek. Yani şunlar da gidecek muhtemelen. Hani bunları kasalar üzerinden duyurmak yerine böyle salak salak yüz yirmi beş kredi almak ister misin? bin mavi kredi verirsen veririm sana tarzında mal mal işler getirmişler. Ama artık alıştık bu mallıklara. Neyse şu kasayı artık bir inceleyelim. Yukarıdan aşağı doğru gelelim. Eldivenler falan yani güzel. Yeni gelen eldivenlerin hepsi güzel bence. Fena değil şu. Bu bayağı güzel. Yani hoş. Şunlar özellikle, şunlar benim daha çok hoşuma gitti ama şu, yani şunun kırmızılı, kırmızı kuru kafaları da bayağı iyi. Yani taslak olarak şu taslak da benim çok hoşuma gitti. Üçü de alınır bence. Şu zaten önceden de vardı, çöp. Yani mesela bir tane tier yedi tutturdun. Gittin salak salak. Şu çıktı, bu çıktı, bu çıktı. Oyunu silersin zaten saçma sapan. Şimdi geldik yeni bıçak şeyimizi görüyorsunuz zaten. Ee, ya görünüşü, buradaki görünüşü güzel durmuyor da elde falan güzel duruyor. Çevirme animasyonu falan da güzel. Umarım ama çıkarsa yani şu şeyi çıkmaz, sadesi çıkmaz. Kırmızılısı da bayağı güzel. Yani hatta en güzeli bu diyebiliriz. Yani yeşil mi daha güzel, o mu daha güzel dersen tabii bu daha güzel deriz. Şu yeni gelen beş eldivenden ama hangisi daha güzel diyecek olursak yani şu kırmızılıyla siyah beyazlı hoşuma gitti benim. Şu da bayağı güzel ama şu kemikli olan sanki daha çok hoşuma gitti gibi. Yani bu, ya şundan daha güzeller bence yeniler. Öyle diyeyim. Yani şu falan bundan daha güzel. Bu çok pahalıya satılıyordu. En pahalı eldiven falan olabilir şu an marketteki. Ona da bakarız. Ama şimdi bunları çıkarma gibi bir amacımız varsa gelip de kasa satın alıp oradan şey yapmayalım yani. Siz de eğer yapacaksanız bunu yapmayın. Ya marketten almak her türlü oran orantıyla çok daha mantıklıya geliyor. Bir de hani tier yedi oranına göre daha mantıklı gidiyor. Bir de tier yedi çıkıp da saçma sapan şunların çıkma ihtimali de var. Onu da göz önünde bulundurun. Ya her türlü kasa açmak mantıksıza dönüyor iş. Kasa açacaksanız da illa bu arada şunu söyleyeyim. Şu tekliften almayın sakın. üç tane kasa yüz elli lira falan filan. Gidip altın fırsat alın. Altın fırsattan gelip şuradan krediyle alın. Yani altın fırsatı dört yüz elli T L mi ne? dört yüz elli T L'den baz alalım. Onu da yüz elli T L'den baz alalım. Yani on altı tane black metal kasası alabiliyorsun sen burada. <laughs> Burada sana üç tane black metal kasası al, al vereyim diyor. Yani dokuz tane black metal kasası var bir yerde. Bir yerde on altı tane var. Yani bu da ayrı bir gerizekalılık. Bunu da yanlışlıkla birisi satın alsa falan. Yani Critical Ops ne biçim işlerle yapıyor ben anlamıyorum da neyse hani çok da şaşırılacak bir tarafı da yok. Şu yeni bıçaklardan geldik şu Daggers'lara. Abi bunlar ben bayıldım yani. Şunların şu desen tasarımını çok sevdim. Özellikle şunu bir isterim yani. İstemenin yanında sıfırdan eğer bir e, eldiven artı bıçak yapacaksanız yani şu artı şu, şu artı şu, yani birebir şeyleri gelmiş. Çok güzel duruyor bence. Ya zaten güncellemede grafik güncellemesi de geldiği için bili-, görüyorsunuz zaten daha parlıyor, daha işte, e, detayları belirgin çoğu şeyin falan filan. Oyun içinde şimdi birazdan bakacağız da. Geldik tier beşlere de şöyle yeni bazı şeyler eklenmiş. Şu mesela yoktu herhalde. İşte bu yoktu, bunu biliyorum. Başka tier beşte ne var? Şu var. Yani bu da fena değil. Bu, <laughs> bu, bu da var da bu beyler yüz kırk dört P bu. Bu niye böyle geldi ya? Yani bunu kim yapan, tasarlayan adam hiç sormadı mı niye böyle diye. Bu da galiba yeni. Bu da mesela bak. Oğlum bunların kalite niye düşük?
Adamlar deseni bile kaliteli getirememişler. Bir sıkıntı var yani. <laughs> Şunlara baktık zaten. Şu Black Metal'deki yeni şeylere bakalım. Ne kadar bu arada T D M maçları sekiz dakikadan beş dakikaya düşmüş. O da acayip. Yani sinir bozucu bir şeye dön-, dönmeye başladı abi. T D M maçının süresinden ne istiyorsunuz ya? Salak salak bir şeyleri, bir şeylerle oynayıp oynayıp. Şu an oradaki en pahalı bıçak buymuş. Yani doğal, en güzel görünümlü de bu denilebilir. Zaten eldeki çevirme animasyonu falan filan güzel bir bıçak. Satış teklifine değil de satın alma tekliflerine bakarsanız eğer buradan ortalama bir fiyat görürsünüz. otuz, otuz bin civarlarında gidiyor bu bıçak. Şunlara bakacak olursak bunlar da hemen hemen, hatta ondan bile daha ucuz gibisinden. Eğer istiyorsanız şu bıçağı alabiliriz. Bunu yorumlara yazın bakalım. O-, onu ister misiniz, istemez misiniz? Uf, elde görünümü müthiş abi, onu bir al falan filan diyorsanız bir bakabiliriz. Bunlar da hemen hemen aynıymış. Yani hemen hemen aynıysa bence şu kırmızılı alınır. O alınmazsa da ben şu renk tonlarını çok sevmediğimden dolayı siyah beyazlıyı tercih ettim. Siyah beyaz da bayağı iyi duruyor. Buna bakacak olursak bu yine daha pahalıymış mesela abi. Bu Daggers'lardan bu da ilginç şekilde daha pahalı. Evet. Yani bu bile elli bine koymuş adam. on beş bin alım isteği var. Ya bence bunun sade hali hiç güzel durmuyor ya. Yani eldeki çevirme animasyonu falan güzel de. Ya sadesi kullanılmaz gibi ya. Yani zaten şunun arasında çok fiyat farkı yoksa beyler yani gidip şundan falan alın yani. Baksana. Şunun alım isteğini koy abi yirmi yedi bine. Bir şekilde otuz bin lira sana gelmiş oluyor zaten. Şu bıçağın yeni versiyonu satılmasıyla beraber bunların da fiyat biraz düşecektir muhtemelen. Yani millet gider, gidip de onu alır bunu. yirmi dört bin kredi gidip de hani üç tane altın fırsat buna vermek yerine bir tane altın fırsat parasına o, e, satılan şeyi alabiliyorsunuz. Tantoyu alabiliyorsunuz zaten. Millet gidip de o yüzden çok şey yapacağını düşünmüyorum. Hani artık bunu satın almak yerine gidip şeyden alır. üç altın fırsat değerini buna yatırmaktansa gider tek başına bir tane bıçağı alır. üçte bir fiyatına. Yeni grafik güncellemesiyle beraber bak renkleri görüyorsunuz abi. Böyle bazı bıçakların falan filan bu tarz belirgin özellikleri daha çok ön plana çıkmış. Onu da şimdi oyun içinde görürüz zaten. O değil de bir bakarken abi bu bıçağı yedi bin beş yüze kim satıyor ve kim alıyor? Yani <laughs> kimse almıyor galiba. Bu ne? Satın alma isteklerine bak. Beyler siz de biraz hani ucuza mı <laughs> koysanız? Bu ne abi yani? Kukri, bir tane kukri, çöp bir kukri. Niye yedi bine diye merak ettim de bin iki yüz elli yediye falan alım isteğine gitmiş zaten. Bu ne beyler ya, şu piya-, piyasayı biraz düzenleyin ya. Hemen eldivenlere de bir bakalım. Yeni gelen eldivenler de çok iyiydi. Yani şu Champion eldivenlerini saymazsak en pahalı eldiven şuydu gördüğünüz gibi. Şu yeni gelen eldiven tasağı bence ondan daha güzel ama yani şu mu derseniz, şu mu şu mu? Ya abi her türlü bu daha güzel bence mesela. Şu da daha güzel. Hatta siyah beyaz bir gözüme daha iyi gözükmeye başladı lan sanki.
Bu gerçekten artık yeni Black Metal kasası geldiği için millet, e, yeni bıçağı almak için o Black Metal kasasını açacağı için belki bu eldiven birilerine çıkar da fiyatı da düşebilir, haberiniz olsun. Ki bu fiyattan düşsün zaten anasını satayım. Diğerleri elli bine satılıyor. Sen yüz yirmi bine ne caziben var hani, bir de salak salak oje moje var elinde. Hani kız oyunculara hitap açısından bakacak olursak tamam da yani beyler şunların görünümü falan her türlü daha güzel bence ya. Bir tane kırmızı kuru kafalı olan eldiven vardı. O şu an burada görünürde yok. Muhtemelen alım isteği de çok yüksek. O en pahalı satan o muhtemelen. Ona bir bakalım. Aynen. Şu anda satılan yok. Yani tüketmişler satılanı da. <laughs> Çıkaran yok herhalde şu an. Çıkarıp satacak yok. Aralarından en güzeli bu mudur harbiden? Yani kuru kafa işlemesi güzel gibi. En güzeli bu olabilir ya. Yani ben şu kemiklileri de çok sevdim de bu da bayağı iyi harbiden. Fiyat olarak da en pahalı teklifleri buna vermişler zaten. Millet bunu daha çok sevmiş herhalde. Ama dediğim gibi ben şunu alır geçerim yani. Bu da çok güzel duruyor bence. Bir T D M'e de girdik. T D M zaten beş dakika olduğu için hani, e, iki otuz dokuzda başladı. Bu arada grafikler en yükseklerde şu anda da. Ya beyler yani şu gölge ayarını düşüreceğim ya. Bazı kişiler salak salak gölge şeyi yanmış. Yani gölge ayarı yanmış. Onu bir ayarlayalım. Yani kilisesi cidden berbat. Yani kim getirdi bunu, hangi admin akıl etti de diğer adminler nasıl bunu kabul etti bilmiyorum. Hangi yöneticiler bu kararı aldı? Yani hiç gerek yokmuş. Bir de bir dakika, adım atmada da bir farklılık var. Daha hızlı. Aa, genel olarak daha mı hızlı yürünüyor yoksa ben mi öyle hissediyorum?
Coalition wins.
Ya adım atması daha fazla geliyor saçma bir şekilde. Ya böyle şeylerle oynamaları çok kötü bu arada kullanıcı deneyimi açısından da neyse çok sövmeyeceğim. Critical Ops neden battı diye bir ayrı bir video yaparız. O videoda bunlardan bahsederiz. Yani bir elli iki güncellemesi genel olarak bu şekildeydi. Grafikleri falan filan saçma sapan işte geliştirelim ayağına bir şeyler yapmışlar. Oyunun en üst ranklarında bile yani ELİT Ops derecesinde bile hileler kaynayabiliyor. Yani hileler rahat bir şekilde Elite Ops'a kadar çıkabiliyor falan filan ama hatta bizim rakibimize gelen bariz hile oyuncular bile üç haftada filan ban yiyor. Yani üç haftada ban yemesinin sebebi de ben özel olarak yardım bölümüne yazıyorum. Yardım bölümüne videolu kanıtını atıyorum. Öyle banlıyor. elli yedi vuran bir tane eleman vardı rakipte. Beşli parti girmişlerdi. Şu anda ekrana görsellerini getirmişimdir. Hile eleman baktı bunları çok rahat yeniyoruz. Sadece radarla yapamadı eşek. Yani geri zekalı şey sanıyor bir de. Sadece radar olacak da işte legit bir şekilde kazanabileceğini falan sanıyor. Geri zekalı, sende o yetenek var mı da sen hile kullanan bir aptalsın yani. Sende o yetenek yok. Hızlı bir şekilde bari hani hilecinin de artık şeyini ar- arar olduk ya. Hilecinin de bir namuslusunu. Oğlum madem hilen var, eğimini aç, hızlı şekilde bitir. Base to base at, bir şey at.
Bitir yani maçı. Gerizekalı legit oynamaya çalışıyor radarla falan filan. Baktı çok öne geçtik. ona üç mü ne yeniyorduk. Ondan sonra aim de açmaya başladı. Radarı aim'i fullledi. İşte her yerden vurmaya falan filan başladı salak salak. Gerizekalı hileci bir de uğraştırıyor ya. Abi hilecinin de zekisi lazım ya. Harbi diyorum bak. Artık yani adminler hileyi banlayamıyor. Biz hilecilerle falan artık bir anlaşma şeyine gitmeye başladık. Hani hilecinin de akıllısı olsun lütfen. Yani madem win almaya oynayacaksın, bunu baştan oyna, bizi uğraştırma. Yani yarım saat uğraştırıyorsun gerizekalı gerizekalı. Sonra sonlara doğru aim'i açıyor, aim açıyorsun. Farklı farklı hileler açıyorsun. Öyle yenebiliyorsun. O yendiğinde sonra banlanınca geri dönüyor. E gerizekalı ne anladın bu işten yani? Yarım saat orada bizi bekletiyorsun. Aptal, sen de o yetenek olsa sen zaten radar mı kullanırsın? Radarla legit almaya falan çalışıyor bizi. Böyle gerizekalı hilelerden de gerçekten bıktık yani. Baktık adminler artık bunları banlayamıyor. Hilelerle muhatap olmaya başladık. Yani hileler, eğer hile izleyen arkadaşlar varsa ya arkadaş maçı win alacaksanız hızlıca bitirin. Aim meyim ne kullanıyorsanız kullanın. Hızlıca win alın geçin. Yoksa böyle mal mal yok radar legit gibi işte sadece radar açık oynayayım. Alabiliyorsak bir bakayım ala- alabilir miyiz legit oynayarak falan filan diye böyle mal mal şeylere girmeyin ya. Alamıyorsun işte. iki saat bekletiyorsun bizi orada salak salak. Neyse bu videodan bu kadar da bu hile mevzularını falan filan Critical Ops'un neden battığı ile ilgili bir video yapacağım. O videoda daha net ve daha detaylı bir şekilde bunlara değineceğiz. bir elli iki güncellemesi nasıl buldunuz? Yorumlara yazın. Ee, neleri beğendiniz, neleri beğenmediniz, neler saçma sizce, neler gereksiz, neler gerekli onları bir yazın. Hangi desenleri sevdiniz şu yeni Black Metal kasasından da şu yeni gelen satın alınabilir eldiven ve bıçağı da beğendiniz mi beğenmediniz mi onları da yazın. Bu videodan bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.